Tüm arabalarda cam filmi lumar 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 tasarruf tüm olay.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Mesleğinle babayım.
Bak aleyna aleykümselam. Kanka buradan ikinci köprüye şimdi
Değerli dost.
Atan ne haber?
şeye.
Ne haber abi?
Eyvallah.
Ne haber abi?
İyi abi, ne yapıyorsun?
Abi otoparkta ceza yazıyorlar.
Siyah zeytin alsana.
Sen yemeyecektin hani?
Yemedi zaten ya. Yememiş hali.
Abi ceza yazıyor bütün arabalara. Bambaşka. Sen bir sor bakalım. <laughs> Bir sor.
Memur bey. Erken ödeyince indirim yapılıyor mu cezaya?
Yok, Alman yasasında yok.
Yok mu?
Bizde keskin kanunlar. Esnemiyoruz.
Reis neredeyiz bugün? Reis.
Korneskoy Koza Et Mangal. Klasik Mercedes-Benz buluşması. Mezata katıldınız mı?
Gezecek miyiz? Gezecek miyiz birazdan? Mezata mı?
Kullanılmış orkid vardı, alsaydınız.
Sen getirseydin Hulk'un parçalarını satmak istiyorsun ya.
Boklu mendil.
Hulk'un parçalarını.
Vallahi aslında mezata çıkarsak ama şeye yardımmış, LÖSEV'e yardımmış kanka, bize değil.
Bize yaramaz ama.
E, yok. Cebimize girmedikten sonra ne yapayım abi?
Linç misin peki?
Tamam abi tamam. Çok iyi. Harika, sağ olasın.
Peki Instagram'da Ahmet Usta'yı görebilir miyiz?
Göremeyiz. İmkansız. Ahmet Usta kimdi ya?
He? Anladı o. Videonun girişini Esla yaptık ama biz bu ne diye çektiğimizi söylemedik. Hilmi abiyle birlikte Mercedes-Benz kulübünün e, Klasik Benz.
Hayır. Klasik Mercedes-Benz.
Klasik Mercedes-Benz değil de Klasik Benz kulübü.
Benz kulübü. Klasik Benz kulübü.
Yok.
Mers Klasik Mercedes kulübü.
Yok. Klasik Mercedes kulübüne geldik.
Klasik Mercedes-Benz kulübü.
Onların sekizincisini düzenlediği kahvaltı etkinliğine Burada güzel arabalar var.
Ya ama.
Size parça parça göstereceğim. Kendi başımıza çekiyoruz. Hemen bir yorum yapmayın bununla ilgili. Gösterebildiğimiz kadar göstereceğiz size arabaları.
Vallahi
Şu an Mercedes'in arasında S dört müsün peki?
otuz dört evet. Ama arabayı kirletmeyelim ya.
Bence de gerek yok. Yağmurda çıkarmanın anlamı yok.
Ezel misin peki?
Mesela Bayraktar mısın?
Yusuf musun? Bu ne oğlum? Kenan, Kenan İmirzalıoğlu'nun bütün dizileri yan yana.
Miroğlu mu? Aa, reis geliyor, ceza yazıyor abi.
Ödesene abi cezanı.
Ödediler mi cezalarını?
Bilmiyorum, ödememiş de ödemeyen artık.
Ben yazarım diye geçerim. Burada da çoğunlukla yüz yirmi dört kasalar var.
Bu taraf. Bak Ahmet de bu kasayı seviyor işte. Bunu.
Hangisi?
Bu Bülent Ersoy kasa diyor.
Bülent Ersoy mu?
Gürkan Bülent Ersoy diyor bunu.
Hangisi abi?
Şu işte iki yüz yirmi, iki yüz yirmi bir değil mi?
Bülent Ersoy kasa mı abi?
iki yüz yirmi.
Niye Bülent Ersoy?
E, çıktığı sene çok sevilmedi yani. Çok kötü bir araba bu. yüz kırktan sonra çıktı.
Ve çürüyor bunlar biliyorsun.
Çürüyor, bir de ufaldı, plastiği çok. yüz kırka göre uf, kasası çok ufak. O zaman beğenilmemişti yani. Ondan sonra işte o iki yüz yirmi biri yaptılar.
Hakan Kesimal.
O çok yani.
İşi, işi topladılar işte onu.
C altmış üç var ya Hakan.
Bu da çok güzel. Ben bu kasayı seviyorum.
iki yüz on evet, güzel kasa.
Ama Station'ı seviyorum.
iki yüz on güzel bir.
Burada hangisini seversin abi? Hepsini diyor.
Yani işte biliyorum, biz Mercedes bizde biraz hastalık gibi.
Mercedes.
Hepsini severiz ya. Mercedes olsun.
Hiç iki yüz on yok ya. Bir, bir, bir tane iki tane var. Niye öyle?
Abi klasik burası.
Ya iki yüz onun klasik bir durumu yok ki.
Klasik Benz olduğu için.
Güzel bir iki yüz on E iki yüz kompresör, avantgard mavi cam falan.
Of.
Gri, içi gri. Nasıl olur?
Avantgard Getli. Ha?
Gri, içi gri. Evet.
Soğutmalı falan mı?
Soğutmalı falan evet.
Bak Lorinzer.
Tanıdın mı arabayı bak?
Lorinzer.
Bak Lorenzo. Tanıyor musun?
Bosch Car Servis. Nerede onlar?
Bilmiyorum. Onlar o taraftaydı. Tofaş var. Hadi dönelim.
YouTube'un en çok konuşan adamı var burada.
Birkan iç, iç, bunun içi, bu araba bizim arkadaşın içini falan görmek istersen açtırırız.
Öyle değil mi abi?
Çok güzelmiş araba ya. Lorinzer'i falan görünce.
O şey işte bizim arabayı yapan Bosch Car Servisin sahibinin bu.
Evet.
Bayağı dolu dolu be.
Bakarız abi. Çok güzel ya.
Orijinal diyorlar ama.
Araba o araba güya orijinal.
Hurafe mi hocam?
Bir tane de Ankara'da öyle bir araba vardı
Yo.
O gerçek orijinalmiş bu araba.
da.
Gerçek orijinal güya. Yani güya, hala ben güya diyorum da orijinal herhalde yani. Ben anlayamam bunu. Nereden anlaşılır?
Aldı, aldın mı takıyorsun zaten de yani. doksan yedi doksan sekizde baya baya
Ama güzel araba.
Ama jant kapakları orijinal değil.
getirmişti yani.
Yok zaten değil, söylediler abi.
Döndürmeli oluyordu lan.
O o hayır o şeyler, o manyetik olanı meşhur arkadaşlar almışlar onları.
Aynen. Ama yine güzel duruyor. Ben bu arabayı sevdim. Sen ne diyorsun abi bu konu için?
Periodal correct denen tabir ettiğimiz yani dönemine göre doğru.
Güzel değil mi araba?
Çok iyi. Çift kurtlar mı getiriyordu ya bu Lorinzer'leri? Hatırlamıyorum. Aksesuarları bir çift kurtlar getiriyordu diye hatırlıyorum.
Çift kurtlar şey Audi'ciler. Onlar Audi getiriyordu ya.
Şeyde şey e, Kızıl Toprağın girişinde ve yukarıda durdu ya.
Audi Audi'ciydi onlar.
Ha.
Onlar Lorinzer get yok, Audi'ydi onlar.
Ha.
O Audi bayisiydi o.
Sonra Honda olan falan filan.
Onlar onlar Audi bayisiydi abi.
Ha.
Onlar hiçbir zaman onlar Mercedes'li işi yoktu onların.
Çünkü şunun kataloğu var bende, hatırlıyorum. Hala evde duruyor.
Oraya silahla ateş etmişler. Çok taramışlardı orayı. O dükkanı da taramışlardı.
<laughs>
Galericiysen taranıyorsun zaten abi.
Mobili karşısı hatırlarsın dükkanı ya. Hatta karşısında değirmen fırın vardı.
Şimdiki Befe.
Değirmenin tam karşısı.
Ha şimdi galeri var yine orada.
Şu an galeri var orada. Orası orası çift kurtlardı orası. Çok.
Tamam hatırladım.
A, a,
Ama taramaya müsait bir yer abi yukarıda.
Mutla, Mutlu'nun, Mutlu'nun orası değil mi abi? Mutlu'nun.
hatta şimdi şey var orada. Ne o? Yamaha elektronikli müzik aletleri satan bir yer, dükkan falan da var.
Alıcı mı? Bir şey
Bir şeyler var. Audi vardı orada, Audi.
Senin bir tabir vardı abi, insanoğlu mu? Neydi?
Ne o?
YouTube'u açarken bir şey söyledin ya.
Anam babam mı? Anam babam mı?
Bir şey sö- bir şey söyledin.
Ha merhaba YouTube, ben Birkan Demir Çalışkan.
Ha ha evet.
<laughs> Onu mu istiyorsun?
<laughs> Çok
Ne o?
Benim klişe var da. Merhaba YouTube, ben Birkan Demir Çalışkan ve bu da Klasik Mercedes Kulübü'nün etkinliği.
Ee.
Birkan abi klasik bir adam ya.
Abi klasik Mercedes Benz kulübü.
Klasik Mercedes-Benz.
Çok pardon.
Benzin unutmayın.
Baştan alalım.
Alalım tabii ya. <laughs> Ben dergide Mercedes-Benz yazardım. Mercedesçiler daha yani Mercedes yazsanız da olur falan derlerdi böyle.
Mezat başladı herhalde abi.
Mercedes-Benz'tir abi.
Evet.
Alayım mı? İstiyor musun öyle bir?
Yok be abi, makaradayız ya.
<laughs> O kadar da değil yani.
Koyarız zaten buralara.
Ama şimdi Mercedes-Benz deyince de alınıyorlar ya şimdi Mercedes-Benz, Mercedes A M G, Mercedes E Q, Mercedes Maybach falan diye gidiyor ya şimdi.
Şimdi değişti. Konu çok değişti abi.
Kafalar karışık. Almanların kafalar karışık abi.
Bildiğim Mercedes aslında.
Evet abi, Mercedes Mercedes'tir.
Türk tabiriyle.
Mercedes'tir abi, Merso.
Kasaları vardır hatta. Susurluk kasa, balina kasa.
Ya bir arkadaşımla geçenlerde bir şey oldu böyle. Dedi ki Susurluk deyince aklına ilk ne geliyor dedi. Ben dedim Mercedes dedim yani. Ne biçim bir insansın dedi ya. Yani böyle tost gelir, ayran gelir falan. Benim Mercedes geliyor dedim yani. Yapacak bir şey yok.
Biliyorsun Susurluk kasa Mercedes'i var.
Öyleymiş evet. Hayırlısı olsun.
Şimdi inceleriz birazdan.
Ha burada.
Burada araba.
Ha, güzel güzel.
Restore yaptı komple.
Harika.
Evet. Komple boyadılar.
Yakışır.
Ne yaptınız abi? Boyadınız, jant aldınız. Me- motor mekanik yapıldı.
Boyandı jant. Mo yo motor mekanik sağlamdı.
Hayır bir şeyler...
Temizlik yapıldı. Elektrik, motor elektrik tesisat değişti.
Tamam, o tarz şeyler yapıldı mekanikten kastım.
Evet. Ondan sonra ön takım komple yenilendi.
Ön takımda bir şeyler vardı galiba.
Amortisör, dört amortisör, dört yay takıldı. Yeni sıfır. Lastik başka. Başka bir şey yok. Gerisi, gerisi incik boncuk, hep içiyle alakalı gerisi.
E burada beğendiğin arabayı hala göstermedin bize.
Gösterdim abi, bordo olan iki, şey yüz doksan.
Ha yüz doksan mı?
Evet. Bordo yüz doksanı. Bordo yüz, Bordo yüz doksan çok güzel değil mi?
Ha?
O, şu, şu arada yüz doksan par plakalı olan mı? Yok par değil.
Onun önündeki ya
Güzel araba.
Bordo yüz doksan.
B M plaka.
Çok iyi değil mi? Ha.
bin plaka, bin.
Süper araba.
Cem abinin arabası o. İnce, açalım mı içini? Abi bordo sende değil mi hala?
Ha.
Onu bir inceleyebilir miyiz?
Açık kapıları.
Açık mı?
Gidip bak.
Bir bakalım. E madem biliyorsun niye söylemiyorsun? Gel.
Ben sana söyledim abi. Bu arabayı bu, ara, bu arabayı şey çekti, Burak abi çekti.
Burak abi çekti ya.
Aha.
Burak Ertem.
Burak Ertem çekti bunu.
Döşemeyi falan ne güzel yapmışlar baksana.
Nasıl kokuyor içi? Bak yüz yetmiş altı, yüz yetmiş dokuz bin abi.
Çok iyi.
Bak o pagodayı şu gözlüklü al.
Abi Gökhan, Gökhan, Gökhan da aldı. on ikide iki yüz küsür bindi.
Baksana camlara falan abi orijinal.
Çok güzel. Benim de camlar orijinal. Bir ön cam orijinal.
Arka camda değil.
Yok arka cam orijinal. Sen bunu gelecek. Öyle değil mi? Ya araba müthiş ama.
Çok iyi değil mi?
Gel gel. Gel buradan çek.
Aksiyon çekiyorum abi.
Bak bak bu, bu var ya bak. Sen de çek. Aa bak bak. YouTuber bak.
Burada da var YouTuber.
Bu da aa, o da.
Burada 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 daha büyük YouTuber var abi.
Lan ben en büyüğü benim. üç yüz takipçim var.
Güzel abi.
Evet.
Burası, burası parayı, burası parayı kazanıyor.
Bak bu Mustafa abinin de yüz elli takipçisi var.
<laughs> Gel Mustafa amca çekeyim. Mustafa amcanın şapka da biraz zengin şapkası gibi duruyor da.
Çek çek.
Abi senin terlikler niye farklı farklı ya?
Abi onun hikayesi ayrı. Onu, onu, onu da bir ara anlatırım.
Onun tarzı var.
Onu başka videoda.
Ee,
Göksel Baba.
babacım. Başlayalım mı? Kahvaltıyı ben önce bir kaldırtırayım. Erken daha Mustafa bak güneş.
Tamam, teşekkür ederim.
Burada bir Hondacı var böyle genç.
Abi bir de beni çeksenize Hilmi abiyle.
Çekeyim.
Hilmi abi çekinebilir miyim?
Bir de beni tek çek.
Abi aynı yere çekilmiyor. Dikkat çekiyor. Ünlü falan sanıyorlar.
Ya abi ne olacak ya?
Gel. Şurada çekelim abi.
Gel şunun önünde çekelim.
Tamam abi.
Aa tamam.
Tamam mısın? Doğaya, doğaya saygı.
Her zaman.
Kanka niye basmıyor bu?
Allah Allah.
Sen basmasını bilmiyorsun.
Abi, neye basmasını bilmiyorum. Al abi.
Lan abi dokunmatiğini mi bozdu?
Oğlum başka yerde şey var. Damla yağmur falan var.
Ha oldu. Ama kamerayı kendine çevirmiş.
Aleykümselam. İyiyim, sen nasılsın?
Tabii ki her zaman. Ben zaten dolanıyorum, bir şey yapıyorum.
Sende de bak. Aa, aynı cihazın ufağı bu. Tamam mı?
Biraz daha fazla para verdim.
Neyle geldin sen?
Ben Eser'le geldim.
Eser'le mi?
Paylaşmadığım bir de Eser'im var. Atancım nasıl?
Ha ben görmedim onu, onun için.
Nasıl?
Eser'i görmedim onun için.
Nasıl yani?
Makineler eko yapmasın hocam.
Yok, o Instagram'a koymuyor herhalde.
Böyle karşı karşı karşı.
Evet.
<laughs> Nazar değer abi.
Hadi çek, güneşten yandık artık.
Hadi abi yandık abi.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Oh.
Hadi bak ferahlıyoruz burada abi.
Ha?
Drone gelince ferahlıyoruz.
İyi.
Tam altına duralım abi. Şu taraftan gidelim. O tarafa bakmadık.
Nereye git? Ha buraya.
Şu taraftan gidelim.
Abi sen şu arabayı gördün mü? Gel sekiz baktın mı sen beş yüz altmış sekize? Gel gel abi.
Nasılsınız abi?
Gel videoluk abi.
Sağ ol, seni sormalı.
Sana arabayı göstereyim gel.
Teşekkür ederim.
Gel gör abi.
Furkan'ı tanırsınız bizim eski videolardan.
Evet.
Mercedes-Benz Kulübü'nün kurucu üyelerinden değil mi? Öyle mi diyelim?
Diyebiliriz abi. Gel bu seki görmen lazım abi. Tam videoluk.
Yeni mi aldın?
Benim sattığım araba ama şu son hali benim sattığımdan çok farklı.
Hı hı. Şimdi görelim. Bu mu? Evet, içeri girerken görmüştüm. Çok güzel.
Yani bunda jantlar falan hep Almanya'dan getirdiler özel.
Güzel.
Arabanın arka lastiklerini büyüttüler. Arabanın A'dan Z'ye her şeyini getirdiler.
O küllette de yokmuş bunda.
Aynen.
Güzel araba maşallah.
beş yüz altmış bir de abi bu araba. Egzoz falan var şu an. İskender'de komple.
otuz üç C L mi?
Ne bileyim hemen bir ya.
Birazdan da kayalım mı?
Homefit. Ne zaman D J'liğe başlıyoruz? Herkes seni soruyor abi.
Sezon bitti, şimdi bizim sezonumuz başlıyor.
Şimdi onlar mı düşünsün? Ne zaman içtin abi bunu ya?
Ben galiba yatacağım ya yere. Hamak falan var mı burada?
Sığar mısın?
Ama bizim masanın yan tarafında var, görmedim. Ama orası da dolu dolu.
Uykum geldi benim ya. Damla zamanım geldi bir daha benim damla damlatmam lazım. Gözlerim çok kötü yanıyor şu anda. Alev aldı.
Ne haber?
Çok iyi. Çok güzel buluşma.
Nasıl?
Harika bir pazar.
Araba nerede?
Benim araba orada.
Biz sene
Lorinser iki yüz iki. Ama çok güzel arabalar var. yüz kırkımız var. Bebeğimiz burada yanımızda.
biz seni arabayı çektik değil mi? Senin haberin yok.
Çektiniz mi? Ha, maşallah dediniz mi?
Bahsettik arabada. Dedik.
Giderken görüşürüm.
Ha?
<laughs> Giderken görüşürüz.
Videoda izlersin.
Tamam oldu.
Bizim araba ne zaman çıkacak?
Çıktı bile. Belki yarın, belki yarından da yakın.
Evet.
Mercedes bilimcisinden arabaları tanıyoruz.
Estağfurullah canım.
Mercedes bilimcisi mi abi? Deprem bilimcisi mi? Şey sordular, deprem bilimcisi Gürkan abi nerede dediler.
Ya bitti o artık canım. Geçti artık.
Ne kaldı?
Ne bileyim oğlum artık yeni bir şey bulacağız canım.
Mercedes bilimcisi olur mu?
Bu da mı Amerikan şimdi Gürkan?
Değil.
Ama yanları öyle.
Bak ona. O Amerika.
Nasıl yanları öyle?
Bak Ahmet diyor ki Gürkan'a diyor acil diyor Mercedes dövmesi diyor omuzuna diyor.
Mercedes bilimcisi Gürkan Dağlar.
Tabii Atahan şu anda <laughs> meşhur kam meşhur kamerayı açtı şu anda çekiyor. <laughs> Tabii tabii aynen, aynen kamera yanımızda.
Hilmi. Hilmi.
Aynen.
Minik diyor, minik.
Anahtarlarını isteyeyim mi?
Ne? Minik diyor.
Evet Hilmi, Hilmi'yi şu anda şey mezata çağırdılar.
Gel ver sen ya. Ben, ben hallederim onu.
Mezat mı yapacağız?
Mezat mısın?
Ahmet'im, Ahmet'im bu ay hepsi Ahmet'im. Ahmet'im.
Popüler misin peki?
Ahmet'im bak şu anda bağırıyor Hilmi, Hilmi diye bağırıyorlar hoparlörden şeyden. Mikrofondan bağırıyorlar.
üç lira. beş lira geldi.
Abi çıksana abi.
Mesele burada ucuz almak değil. beş lira geldi. altı geldi. altı lira satıyorum, satıyorum. yedi geldi. yedi geldi, satıyorum yedi liraya. Sat, sat.
Doğru söylüyorsun aynen.
Sat.
Hiç mi yok?
Sen bir konuşma yapsana abi.
doksan altı C L altı yüz bin lira.
Kanka Hakan Yıkınç yok değil mi orada diyor.
Satıyorum, satıyorum altı lira. Alt, bak.
<laughs> Yok.
altı lira.
Amirim ben
Üçlü çektirecek şimdi.
Sattım.
Aynen.
Evet abi yaz Deniz.
Ne var ki? Parça var mı? Parça yok ki.
Amirim bugün bir on beş
Jant kapakları geldi. Direksiyon var.
Düşünmez miyiz?
Ne, ne yapacağım ki onu?
Abi böyle bir lot yapıyoruz. Dört tane jant kapağı
Tahtanın içine koyup
Benim öyle bir Mercedes
garaj için.
bir şey söyle.
hayranlığım yok oğlum. Ben arabayı binmek için aldım ya.
Bir tane direksiyon garaj için.
Ha onu veririz ya bir şey. Hangisini vereceğiz?
yüz yirmi üç sıfır sinyaller.
Nasıl vereceksin ya?
Hadi bay, hadi bay.
Geri vites lambası sıfır.
Hilmi.
Amerikan farklar sıfır.
Ahmet'im diyor ki aman diyor tutun Hilmi'yi diyor.
Abi ben ağzıma küfür müfür kaçar.
Hepsi bin lira.
Ben, ben bana konuşturmasınlar.
İki geldi.
Vallahi bak.
Beş geldi.
Sen öyle, sen öyle bir insan değilsin ki abi ya.
Beş liraya satıyorum.
Değil mi? Ben hiç küfür etmem.
Hızlı satıyorum.
Yok.
Sattım. Ver abi.
Hadi nerede ya?
Bunlar Hakan Ahşap'tan mı?
Şenol
yüz yirmi üç.
Ya gel ya, makara yapacağız ya.
yüz yirmi üçler için boğum sıfır. bin lira. üç bin lira mı?
Kanka küfür müfür ederim. Ağzımdan kaçar ama.
üç mü?
Güzel çıkacaktın abi ya.
Oğlum alsanıza şunu falan diyormuş.
Abicim bir şey söyleyeceğim.
Seni arıyorlardı seni.
Dur abi boş ver.
Evet çıkmıyor.
Hayır abi ya.
Benim ağzımdan küfür çıkar diyor. Olmaz şimdi diyor.
Abi ben koluna girerim bak götürürüm. Diyeceğim ben onu götüremem.
Ne haber abi?
Yavuz abi yanda. Yavuz abi hadi
Merhaba kanka.
Evet.
Hakan'la beraber.
Ben çok uzadı, çok hissettim.
Hadi sen
Hadi hadi.
Hadi abi.
Hadi abi hadi, hiç mi yok?
Getirdin mi?
Çok uzadı bu iş hadi.
Hiç mi yok, hiç mi yok?
İğneli mi Hüseyin Bey?
Bir şey sorabilir miyim? Bu yüz kırkların orijinal ön camı böyle mi? Üstü böyle siyahlı şeyli mi? Gölgelikli mi böyle?
Böyle aynen ama bunda, bunda bir tuhaflık var.
Orijinali böyle mi?
Normalde renkli. Bu galiba filmle çekmiş.
Kanka şöyle esas soldaki gibi şöyle oval şöyle değil mi? Şöyle bak. Soldakine bak.
Evet, soldaki de o da bir tuhaf duruyor ama ya.
Bunda film var ya sağdaki.
Seninki şu değil mi? Şu ma açık mavi şu değil mi?
Sen buldun mu Yavuz abi şeyi?
Bunu sen vermiyorsun zaten değil mi?
Ben buldun mu beyni?
Böyle, satılık mı bu?
Bunu veriyorum. Bir tane gri yüz kırk var, onu vermiyorum.
Ya işte gidelim orada, o arabası orada.
Ha sen gri yüz kırkı vermiyordun. Doğru, o babanın olanı.
Aynen baba yani.
Kendi oralarda bir yerlerde.
Var bir olaylar ama bir şeyler var da ya. Ne içiyorsunuz?
Var.
Gurka mı?
Var bir düzenek. Camsil. Sana gönderdiydim geldiğinde.
Ben yok içmeyeceğim abi. İstemiyor canım. Pro içmek istemiyor.
Gönderdiğinde geldim. Gurkaymış ha.
Canım içmek istemiyor. Kötüsüyle alakası yok. Tütün tütündür abi, fark etmez de canım içmek istemiyor. Allah Allah. Şapka falan da taktı.
Vardır bir düzenek.
Vardır vardır.
Alman şekli.
Şuradan geliyor ya bu sefer yağmur. Bir tane şey yapalım ya. Siktir boktan şöyle bir tane ez kasa bir tane bulalım iyicene. Darma duman.
Yapalım bir.
İçine atalım iki cezveyi.
Tamam. Var, o da var zaten.
sekiz E P yetmiş.
Ha, sekiz E P yetmiş alırız. sekiz E P yetmişin bir dalga motoru şey oluyordu galiba. O robot orada duracak mı?
Hayır öyle bir şey yok.
İçerideki Kobra. Of, o zaman tamam.
Kobra diye bir şey yok.
Hiçbir şey yok.
Her şey şanzımanın üstünde.
Şanzıman üstünde her şey.
İçinde yani.
Hiçbir şey yapmana gerek yok abi.
O yeni mi çıktı?
Sadece tu- turbo şey beyin takıyorsun.
Bir tane turbo, bir tane turbolamik beyin alıyorsun.
Tamam.
Lamik.
İş bitti.
Aa, o, içeride o şey
Almasan da oluyor bu arada.
Ama
olmayacaktı, topuz olmayacaktı, tamam.
Mecbur değilsin ama alınca alınca acayip oluyor.
çok iyi oluyor abi alınca. Program atıyorsun çünkü.
Program atıyorsun evet.
Beyni, beyni orijinal almak gerekiyordu. B M W orijinal almak gerekiyordu.
Bir de o zaman vitesi vites seçiciyi de ona göre yapıyorsun. İstersen tuş koy, istersen.
Yani almazsan B M W'nin kendi şeyine göre.
Ama o şanzımanı da ayarlayamıyorsun işte o zaman.
Evet ayarlayamıyorsun.
Doğru. Öteki türlü B M W'nin beynini koymak zorundasın. Bunu koy, bunu koyuyorsun.
bin beş yüz euroydu.
Bunu koyuyorsun.
E onu alırdım.
Yok yok bu.
Çok güzel ya.
Abi dört yüz dolar mı beş yüz dolar mı ne turbolamik ya?
Çok güzel.
Ama içini
Alacaksın.
O mevzuda, o mevzu orada durmayacaksa çok mantıklı.
açıyorsun şanzımanı biliyorsun. Hiç öyle bir robot mobot yok onda.
Abi öyle dediler ama bu, bu içeride olmalı dediler.
Dümdüz.
Mecbur kalıyor.
Hayır, sen S M G'den bahsediyorsun. S M G'de o.
Ha? Neyden?
S M G'de o.
O içerideydi.
Vites, vites topuzunu diyor oğlum herif.
Topuzu,
E onu
Topuzu diyorum ben.
hayır, topuzu istediğini...
oğlum o mekanizmaya mecbur koyacaksın. Neyle kontrol edeceksin şanzımanı?
Ya işte onu, onun yerine B M W'nin.
Hayır, istedi, hayır, onu koymak zorunda değilsin. İstediğin başka bir şey de koyabilirsin. İstersen tuşlu bir şey koy. Ona ilgilendirmez.
Tuşlu olur ama B M W'ninki olmuyor orada. Bir enteresan duruyor.
Hayır, bunu da kullanabilirsin. Buna, buna seçici yap, kullanabilirsin.
Oluyor evet.
Aa, o zaman ileri geri nasıl yapacaksın şeyi?
E, Triptonik olanları takacağım.
Tiptroniği kullanam... Yani bunu tiptroniği kullanırsan.
Bunda yüz kırkta mı?
Hı hı.
Tiptronik yok ki.
Hayır, Mercedes'in bir Triptonik şanzımanın vites seçicisini kullanabilirsin. Oraya uydurursun, orijinal gibi durur.
Abi ama o küçük ufak şey güzel ya.
Güzel.
B M W'nin ya.
B M W güzel abi o.
D K G'nin.
dört yüz beş yüz kasa.
D K G'ninki farklı.
Ha abi.
Onu, onu takıyorlar çoğunlukla. D K G'nin vites kolunu takıyorlar çoğunlukla.
beş yüz kasa.
D K G'ninki krom değil abi, ben onu beğenmiyorum. Öbürü krom olan güzel.
S M G kuram.
Abicim sekiz E P yetmişin bir o şey D K G'ninki gri boyalı.
Tamam.
Ötekisi farklı.
Böyle kobra gibi.
Ha, o ko-, kobra gibi olan var ya.
Tamam. O o işte sekiz E P'nin orijinali o.
O güzel abi. Tamam o. Tamam o güzel işte, o güzel. Öteki o D K G'ninki güzel değil.
Gel dükkanda iki bin on sekiz M beş var.
Sen, sen öbür, bir dakika dur, öbür krom dediğim benim S M G'ninki dedim kırk.
Seçersin. Yalan.
S M G.
O güzel abi esas. E, şey S M G iki.
Ha, küçücük şöyle.
Heh, o işte o, onu koyacaksın.
O kırk altınınki, kırk altınınki.
Onu koyacaksın abi esas, onu koyacaksın.
kırk altının
Tak tak tak.
iki bin on sekiz M beş Rolante'de ne
O oluyorsa olur o. O, o, o güzel.
Olur abi, hepsi olur.
sallanıyor lan gaz verince?
güzel V sekiz abi.
Kasa diyeceğiz ki şimdi dört yüz beş yüzlük
Bam bam böyle sallanıyor. Ay.
O kadar
bir kasa alalım.
Hangi arabaya?
iki bin on sekiz M beşler var ya.
normal yani. Güzel araba.
Trafik var mı acaba? Ya ben de var ya.
Acayip bir yağmur yağdı şu anda.
Sabah öküzün biri arabaya yetişeceğim bana bakacağım diye.
Sen karşıya gideceksin abi.
Yani çok video çekemedim sizlere, kusura bakmayın ama çekebildiğim kadar video paylaşacağım sizinle.
Giderken Kadıköy'de şey var.
Şuraya bak. Acayip bir yağmur yağdı. Zaten yağmur bekleniyordu. Evet. Selam YouTube. Nereye YouTube?
Şu anda şey kafasına girdim.
Ne kafası abi?
İngiliz festivalleri kafasına girdim böyle. <laughs> Islanıp ıslanıp dur seni çekmiyormuşum işte.
<laughs> Ne, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun abi?
<laughs> İyi gidiyorum yavaştan, oğlanı alacağım ha.
Gidiyor musun? İyi abi, görüşürüz.
Hazır artık indik yani şeyden. Yağmur da indi.
Etkinlik yavaş yavaş dağılıyor. Zaten yağmur sel götürdü buraları. O yüzden arabalar tek tek çıkıyor. Sabahtan beri zaten buradayız. Güzel geçti etkinlik. Birçok arkadaşla tanıştık. Birçok arkadaş yanımıza geldi. Muhabbet ettik, sohbet ettik. Gelen herkese çok teşekkür ederim. Buradan da herkese selamlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyoruz. Ne diyoruz? Güçlü olsun, güçlü olsun diyoruz. Abone oluyoruz, beğeniyoruz, yorum yapıyoruz ki biz bu tarz yerlere daha çok geliyoruz. Çünkü çok çekemedik buraları. Yağmur bir peşimizi bırakmadı, o yüzden çekemedik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Tüm arabalarda cam filmi lumar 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 tasarruf tüm olay.